Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Alinda ile baş başa parka geldik. Simirna ve Defne dişçiye gittiler. Biz de Alinda ile parka geldik değil mi anneciğim? Önce markete de uğradık. Islak, evet, Alinda tam buradan kayıyordu. Ben son anda tuttum, yoksa ıslanıyordu. Dün burası bayağı bir yağmurluydu. Arkadaşlar şimdi Alinda akülü arabaya binecek. Evet, burada uçan balonlar var. Şimdi sen neye bineceksin? Akülü arabaya bineceğiz. Sonra bir de marketten tost seti aldık bugün. Onun açılışını da yaparız beraber, değil mi Alinda? Evet. Bu videomuzda sadece Alinda var. Baş başayız bugün kızımla. Gidip kahve içelim mi bir yerde? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Alinda akülü arabasına binecek. Ama bir sorunumuz var değil mi Alinda? Hem ben seni süreceğim bu kumandayla hem de nasıl video çekeceğim bilmiyorum. Evet, dönüyor anneciğim. Anahtarı şimdi öbür motordaymış. O gelince biz bunu süreceğiz. Gitmiyor çünkü ben seni süreceğim buradan. Bu kumandayla oluyormuş. Alinda şu anda kendisi yapmaya çalışıyor ama anahtar lazımmış. Anahtar da şuradaki motorda şimdi. Bize anahtarını getirecek. Bekliyoruz. Evet, geldi. Evet arkadaşlar, şimdi Alinda'yı sürüyorum. Bakalım hem sürüp hem de videoyu nasıl çekeceğim. Artık yavaş yavaş şöyle ufak ufak çekelim. Gidiyor şimdi. Alinda sola çevir. <laughs> Şöyle çevirelim, evet. Hadi bakalım. Gel. Gel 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 bakalım. <laughs> Şimdi biraz sağa çevirelim direksiyonumuzu. Çünkü şuradan döneceğiz tam da. Evet. Şimdi biraz daha gidip sol yapıp dönelim. Dön Alinda. Dönemedik. Geri geri gelelim. Bir daha dönmeyi deniyoruz arkadaşlar. Çok genişten aldık. Geri geri gel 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 gel. Evet, dur. Evet, yine aynı yerdeyiz. Ben şimdi hem sürmeyi... Bak, direksiyonu çevirdikçe gidiyor Alindoş. Direksiyonu çeviriyor. Alindacığım, direksiyonunu düz, düz tut. Düz tut hadi, bak ben şimdi seni ben şimdi seni süreceğim. Hı. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım. Hadi Alinda git. Hadi bas. Alinda gidiyor. Alinda kornaya bas. Düt düt. Düt düt. <laughs> Tamam, oraya elinle dedim. Ay ayağınla dedim, elinle değil. Dur dur dur, tamam sen çok şey yapma. <laughs> Şimdi direksiyonunu çevir, döneceksin. Hayır, döneceğin yere doğru çevir. Sol tarafa çevir. Sol tarafa. Buraya doğru bak, buraya döneceksin. Ben buradan çevireyim o zaman. Önce birazcık şöyle gidelim. Sonra biraz. Hadi bakalım. Bunda da aynı anda hem döndürüp de hem de gitme olayı yok. Heh, oldu oldu. Tamam. Evet, yine tam burada kaldık. Şimdi yeniden. Alinda döndür anneciğim direksiyonunu. Hadi döndür bakayım. Oraya doğru döndür. Hadi dön. Dön dön dön. Bak buraya doğru. Böyle döneceksin ya, böyle çevirmen lazım. Çevir ve bas. Hadi bakalım. Bas kızım. Bravo sana. Bir daha çevir. Tamam, şimdi düzelt anneciğim direksiyonunu. Düz tut. Düz tut. Oralarla oynamasan direksiyonunu düz tut. Düz tut Alinda. Düzelt. Şöyle düzelt. Heh, hadi bakalım. Hazır mısın? Aliş ben direksiyonunu oynatma diyorum. Dur. Evet Alinda, güzel miydi? Bak sen bunu sürdün az önce. Beğendin mi? Hoşuna gitti mi?
Anne bir de beraber. Bir de beraber.
Simirna ve Defne'nin işi bitmiş. Şimdi onlar da geliyormuş. Bakalım onlar da buna binecekler mi, sürecekler mi bilmiyorum. Hadi gel bunun parasını ödeyelim mi? Hadi parasını ödeyelim.
Ne derler?
Bir daha mı istiyorsun? İyi de az önce şurada iniyordun, ikinci turda inecektin. Şimdi bir daha mı binmek istiyorsun? Çok eğlenceliydi değil mi? Döndürmeyi de öğrendin değil mi? Gaza bastın. Çok mu güzeldi? <gasps> Aşkım şimdi kim geliyor biliyor musun?
Anneanne Defne, sana da Simirna.
Evet geliyorlar. Hadi gel şimdi biz bunun parasını ödeyelim.
Bunu aldık mı?
Bakın arkadaşlar, biz bunu aldık bugün marketten. Hadi içerisinde patates, küçük bir dondurma, meyve su, ayranmış. Bir de şöyle tost var. Hadi gel açalım bunu. Anneanneler de geliyor şimdi.
Ne?
Nasıl açacaksın? Aç bakalım.
Bu para.
Bilmiyor musun?
Ama hep de bunu keselim.
Ben açayım mı senin için?
Evet.
Evet, ben şimdi onun için... Şöyle küçücük bir dondurması var arkadaşlar. Çok tatlı. Alindacığım çok soğuk bugün. Şöyle kapatalım. Simirna geldi. Defne de geldi. Hoş geldiniz. Aa, Defne dişçiden geldiği için tabii biraz ağrısı var galiba.
Bir şey bizim var. Bakın. Bak.
<laughs> Evet, kızlar da geldi. Şöyle tost çıkıyor yerinden ama böyle bayağı bir zorlamak gerekiyor. Bence iyi oldu. Çünkü hamburger setleri hemen düşüyorlar değil mi? Evet, dondurma da açılıyor.
Birazcık biz de gidelim.
Şimdi evimize doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar bakın.
Bakalım.
Gelin bakın. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Alinda şu anda patatesi gerçek zannetti. Yemeye çalışıyor. Sim Simirna bir gelir misin?
Arkadaşlar gelin.
Sen dişçide muayene oldun mu anneciğim?
Yok.
Bakmadılar mı sana? Söyledin mi? Söylemedin mi? Baktırmak istedin mi? Dondurma, patates.
Arkadaşlar bakın.
Hadi gelin tostçuluk oynayalım mı?
Arkadaşlar gelin bakın.
Ama Alinda orada tek başına kaldı. Evet, Alinda'yı şöyle yanımıza aldık. Eyvah, bütün patateslerimiz düştü. <laughs> Kirlendi artık, onları yiyemezsiniz. Şimdi Simirna bize bir şeyler gösterecekmiş. Acaba ne göstereceksin bize? Hadi bakalım. Ben de mi geliyorum peşinden? Eyvah arkadaşlar, bu kaydırak çok büyük. Şuraya bakın. Sen de mi geliyorsun? Oyuncakların orada kaldı. Önce oyuncaklarını topla istersen. Bakın şöyle Simirna buraya doğru çıkıyor. Biz ucunda bekleyelim mi kayacağın yerin?
Hayır gelin gelin.
Kızım ama Alinda'yı bırakıp oraya gelemem.
Ama gel.
Baksana Alinda orada tek başına. Nasıl geleyim?
Gelmem gerek.
Gelmem mi gerek? Dur, Alinda'nın oyuncaklarını bir toplayalım. Ne oluyor Alinda, ne oluyor? Hep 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 mi düşüyor? <laughs> Hadi o zaman ben bunları bir toplayayım hemen. Evet, oyuncakları topladık. Alinda da geliyor ama Alinda buradan hiçbir zaman kayamadı çünkü çok yüksek. Tamam, sırayla önce bir Alinda da çıksın. Oyuncaklarımızın paketi yalnız yere düştü.
Evet.
Çöpe de atmadık. Atalım onu şimdi.
Kayamadım.
Hadi ben de çıkıyorum. Hop. Ben buraya nasıl çıkacağım?
Çıkın.
Çıkamam ben buraya.
Ben tutayım istiyorsan.
Ama nasıl çıkacağım?
Ben tutayım sen.
Alinda sen ne yapıyorsun? Düşeceksin.
Anne ben tutayım sen.
Sen ne göstereceksin bize? Dur ben de geleceğim de ne göstereceksin?
Gel gel.
Tamam, bekle bekle.
Gelin arkadaşlar.
Evet. Beni de buraya çıkardılar. Şuraya bakın ne kadar yüksek.
Durun arkadaşlar. Bir arkadaşımız bir arkadaşımız kayıyor.
Şimdi Simirna buradan kayacak. Evet.
Tamam. Kay.
Şimdi Simirna bakın şöyle göstereyim. Şuradan kayacak. Alinda sen...
Ben de kaymak zorunda kaldım.
Hayır, ben buradan geri inerim.
Hayır.
Hayır.
Hayır kayacağım.
Çok mu korkuyorsun, neden?
Anne kayacaksın.
Hadi aşkım kay sen. Ben kayayım.
Hayır.
Alinda dur, düşersin. Hadi Simirna'ya bay bay diyelim. Güle güle Simirna. Bay bay. Aa, gidiyor.
Şuradan çıktı. Seni göremiyoruz ama sesin geliyor. Neredesin? Simirna yoksun.
Beni ne yapsın?
Simirna buradan kaydı. Şimdi de buradan geldi. Bakın. Arkadaşlar Simirna böyle tersten kayıyor. <laughs> Şu oyuncak paketlerimiz yere düşmüş. Bunları bir çöpe atmamız lazım. Hadi gel. Hadi at bakalım bunları.
Gayet
Evet, çevremizi temiz tutmamız gerekiyor. Çöpe atalım onları. Rüzgardan uçtular zaten. Aferin sana güzel kızım. Nereye gitti? Alinda. Yine mi buraya bineceksin? En son Simirna buraya bindiğinde düşmüştü arkadaşlar.
Anne bence onu da paylaş, çok izlenir.
Hayır, onu sildim. Çok kötüydü çünkü düştüm ya. Hadi otur, ben bu sefer tutuyorum. Otur bakalım. Bu sefer temkinliyiz, biliyoruz. Hazır mısın dönmeye? Bir, iki, üç.
Hızlı.
Simirna şu anda dönüyor. Alinda da oradan geliyor.
Ya.
Ben de bineceğim.
Ya. Bak. Yapış yapış oldu.
Evet, sen topu top yediğin için yapış yapış oldun.
Aa, bize topu top almadın.
Oo. Bir önceki aldığımız vardı ya, ondan arabada bir tane kalmış, onu yedi Alinda.
Evet.
Evet. Hadi gel anneciğim. <laughs> Kalkamıyor da bakın şimdi Simirna buradan kendisi kalkmak istese asla kalkamaz. Bakın hemen geri dönüyor. Çünkü tamamen dengeyle alakalı. <laughs> Dengeyle çalışıyor.
Aa, yine döndürüm.
Sen de mi bineceksin?
Yine döndürüm.
Yine mi döndürelim? Hadi dön bakalım. Ay çok soğuk hava bugün. Güneşte olduğuna hiç aldanmasın kimse. Buz gibi buz. Arkadaşlar biz birazdan eve geçeceğiz. Çünkü çok soğuk. Gerçekten o kadar soğuk ki.
Arkadaşlar biz akülü arabaya da bindik.
Alinda az önce binmişti sen yokken.
Ben de bineceğim.
<laughs> Simirna da binmek istiyor ama ben çok üşüdüm. Artık eve gitmek istiyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.
Ben de bineceğim.